Saatlerimiz bayağı ilerledi. Arkadaşlar Beyaz Show devam ediyor. Nasıl, keyifler yerinde mi? Bir de üstüne üstlük yani hem keyifler hem baygınsınız hem de hayır diye söyleyebiliyorsunuz yani. Tebrik ediyorum. Orada hala uyuyan var ya. Vallahi uyuyan var. Arkadaşlar gözleri dinlendirmeye mi geldiniz? Ben ben bu ortamı ne yapacağımı biliyorum. Bu enerjiyi nasıl yükselteceğimi de biliyorum. Bakın öyle birisini çağıracağım ki birazdan gözleriniz fal taşı gibi açılacak. Geliyor. O bir enerji, o bir kahve, o bir enerji kahve bir arada ve alkışlarla o bir Cafe Crown Action. Harikasınız. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Evet, action içtim, tavandayım. Beyaza geldim, havamdayım demiş. Vallahi tebrik ediyorum, harikasınız. Arkadaşlar Cafe Crown Action enerjiyle kahveyi bir araya getiriyor ve enerjinizi tavan yaptırıyor. Yani ayıp da söylemesi, reklamlarında da görmüşsünüzdür. Bunu içen düz duvara ne yapıyor? Tırmanıyor. Evet, Cafe Crown Action enerjisiyle Beyaz Show devam ediyor arkadaşlar.